Merhaba arkadaşlar, hepiniz Abagandus'a hoş geldiniz. Bugün karşımıza yeniden ve tekrardan FIFA 16 Leicester kariyer bölümümüz var arkadaşlar. Bugün Leicester kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırladığınız üzere en son Newcastle deplasmanında 1-1 berabere kalmıştık. Newcastle bizi çok sinirlendirmişti. İnanılmaz derecede sinirlendirmişti bizi Newcastle. Saçma sapan bir futbol oynayarak yarım saat, yani yarım saat derken hani inanılmaz derecede paslı bir oyunda bizi canımızı sıkmıştı ve bizi sinirlendirmişti ve biz de golü son dakikalarda bulabilmiştik. Şimdi Newcastle maçını geride bıraktık arkadaşlar. Unuttuk o maçı. Şimdi ise kendi sahamıza Manchester United'la oynayacağız arkadaşlar. Bizim ligde yapacağımız ikinci büyük maç olarak tarihe <laughs> geçecek diyebilirim. Yani önemli bir maç. Manchester maçı. Kendi sahamızda Arsenal'e kaybettiğimizi düşünürsek Manchester United maçını kesinlikle kazanmak istiyoruz. Kendi sahamızdayız arkadaşlar. Kendi mavi orijinal formamızı giydik. Manchester'da kendi kırmızı kırmızı orijinal formasını giydi ve hemen maç yap diyoruz. Manchester United karşısındayız arkadaşlar. Kadroda değiştireceğimiz bir şey yok. Haydi bakalım, inşallah güzel bir maç olur ve güzel bir şekilde kazanırız bu maçı. Tek amacımız var, o da galibiyet.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants.
Haydi bakalım.
Moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine,
Manchester United maça başlıyor arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun ve maç başladı. Haydi bakalım Leicester, bu maçı kazanalım aslanlarım.
like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy.
Çok güzel. Haydi oğlum. Vardy verdi şimdi. Sao. Sao attı, gol geldi. Sao attı, gol geldi. 17. dakikada buluyoruz golü. Kendi sahamızda öne geçiyoruz. Manchester United karşısında. Bravo Sao. Vardy'nin harika pası. Bulduğumuz ilk pozisyonda golü buluyoruz arkadaşlar. Leicester'ın rüyası devam ediyor. Bravo beyler. Aferin Sao.
Yeah, shooting shots.
Şimdi çok güzel bir pas. Vardy gidiyor. Jamie Vardy. Vardy verdi yine şimdi araya. Sao. Sao. Sao attı. Kendisinin ikinci takımının ikinci golü. Sao attı. Leicester 2-0 yaptı. Bravo Sao. Aslansın. Büyüksün. Büyüksün Sao. Yine Vardy'nin asisti ve yine Sao'nun golü. Bravo Sao. Aferin aslanım. 2-0 yapıyoruz.
Savu. Şimdi yine bir kontratak şansı. Vardy gidiyor. Kral gidiyor. Kral gidiyor. Kral. Vardy. Vardy kaleci kurtardı. Vardy kaleci kurtardı. Yakın köşeye plase vuralım dedik. Kaleci kurtardı ve bu arada ilk yarıda bitti arkadaşlar. İlk yarıyı Savu'nun 2 tane golüyle önde tamamlıyoruz. Güzel bir futbol oynadık. Manchester'a top oynatmıyoruz arkadaşlar. Ve ikinci yarıda da bu futbolumuzu sürdürüp galibiyete ulaşmak istiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, ikinci yarıda başladı. Sao. Efsane sıyrıldı, efsane vurdu Sao kaleciyi. De Gea mi oynuyor bilmiyorum ama büyük ihtimalle Romero olabilir. Hakan çaldı. Hakan, Hakan, Hakan. Hakan vurdu, gol! 3-0 yaptık. 3-0 yaptık. 3-0 yaptık. Dakika 53. Dağıtıyoruz United'ı. Manchester United'ı dağıtıyoruz. Bravo Hakan. Bravo aslanım. Harika bir gol. Harika bir gol. Bravo Hakan. Güzel bir pas şimdi. Mahrez. Mahrez. Mahrez verdi. Vardy. Vardy attı 4-0. GG Manchester. GG. It's over. Bitti. 4-0. 4-0 Vardy de attı golünü. Kral yine gollerine devam ediyor. Aferin Vardy. Manchester United'ı dağıtıyoruz arkadaşlar. Bravo çocuklar, harikasınız. Efsanesiniz. Ve Manchester United'ı kendi sahamızda 4-0 yeniyoruz arkadaşlar. Bravo çocuklar. Efsane bir futbol oynadık. Efsane bir şekilde de dağıttık Manchester United'ı. İnanılmaz bir maç oldu bizim adımıza. Kendi sahamızda Manchester'ı 4-0 yenmemiz, Manchester United'ı inanılmaz bir olay. İnanılmaz bir olay. Sau 2 gol attı. Vardy 2 asist 1 gol attı. Kesinlikle harika oynadı bugün forvetlerimiz. Takım olarak zaten efsane bir futbol oynadık. Hemen oyuncularımızı da geliştirmeye devam edelim. Evet, tümünü simüle et diyebiliriz. Evet, Kante hariç diğer ve Bellerin 79 olacak. Oldu bile, Bellerin 79 oldu. Helal olsun Bellerin. Efsanesin gerçekten. Gray 71'e yaklaşıyor. Bellerin inanılmaz derecede gelişiyor. Eğer sezon sonuna doğru 82-83 falan yaparsak inanılmaz bir paraya da satabiliriz Bellerin'i. Evet, Kanada'dan milli takım teknik direktörlük teklifi gelmiş ama ben sadece Türkiye'den gelirse kabul edeceğimi söylüyorum. Türkiye'de inatla getirmiyor yani bana teklifi.
Ve Swansea City ile oynuyoruz arkadaşlar. Swansea deplasmanındayız. Ofiste yine iki tane bir şey varmış hocam. Bir öneri bulabilir miyim? Yeni kadro. Swansea deplasmanındayız arkadaşlar. Hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, haydi maçımıza geçelim. Swansea deplasmanındayız. Yine tek amacımız ve tek hedefimiz Swansea deplasmanından da galibiyetle ayrılmak dostlar. Evet, şimdi bakalım yorulan oyuncu falan var mı? Yorgun olan oyuncumuz. Onlar da yok. Swansea deplasmanındayız. Tek amaç yine galibiyet. Bravo Bellerin. As. Yakalayamadık. Dur şunu da yakalayalım. Son oyuncu geliyor. Aslansın. Swansea City deplasmanındayız. Tek hedefimiz yine galibiyet arkadaşlar. Haydi bakalım. Ve maç başladı. Hakan, Hakan, Hakan Çalhanoğlu gollerine devam ediyor. Aslanımız bizi taşımaya devam ediyor. Hakan Çalhanoğlu ile Swansea deplasmanında 1-0 öne geçiyoruz arkadaşlar. Bravo Hakan. Gray asist yapıyor. Hakan efsane bitiriyor. Bravo Hakan. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarıda Swansea City deplasmanında 1-0 öndeyiz. 2-3 tane pozisyon bulduk. Swansea'da bir tane pozisyon buldu arkadaşlar. İlk yarının sonlarına doğru. Swansea genelde yine tipik ev sahibi takım özelliğinde, yani inanılmaz derecede pas yapıyor ve bizi topu peşinden sürüklüyor. Haydi bakalım, ikinci yarıda birkaç tane gol bulup güzel bir galibiyet almayı hedefliyoruz. Çok güzel paslaştı şimdi Hakan'a doğru. Hakan alamadı. Caner'in ortası Hakan Çalhanoğlu! Hakan Çalhanoğlu şov devam ediyor. Bravo Hakan, efsane bir gol. Efsane bir gol, harika bir kafa golü. Caner inanılmaz güzel bir orta. Hakan inanılmaz güzel bir kafa. Bravo Hakan. Bir Türk'ten diğer bir Türk'e harika bir asist ve harika bir gol. Aslansın Hakan. Açıldı Hakan, geldi kendine.
Harika bir pas Caner'den. Sao. O da harika indirdi. Vardy topuk denedi. Kral topuk denedi. Ama olmadı. Kaleci yerinde değil. Haydi. Sağ yürü. Sağ yürü. Kaleci kalesinde değil. Sao. Vardy'ye. Offside ya. Yapma be. Offside oldu lan. Ve Swansea deplasmanından da arkadaşlar 2-0'lık galibiyetle ayrılıyoruz. Bu bölümde iki maç yaptık. İlk maçta Manchester United'ı kendi sahamızda 4-0 yendik. Dağıttık adeta ve şimdi de Swansea'yi deplasmanda 2-0 yendik arkadaşlar. Yine iki maç ve yine bir iki galibiyet. Helal olsun çocuklar. Hakan Çalhanoğlu efsane oynadı bugün. Herkes yine efsane oynadı ama Hakan'a ayrı bir parantez açmamız gerekiyor. Swansea deplasmanında özellikle çok uzun boyu olmamasına rağmen kafa golü atması kesinlikle beni etkileyen bir şeylerden bir tanesiydi. Geriye gel oğlum. Oyuncularımızı çalıştırmaya devam edelim biz de. Önceki oturumu yükle diyoruz. Ve tümünü simüle et diyoruz. Haydi bakalım gençler, iyi puanlar alın. Yapma be usta. Gray 71 oldu. Efsanesin. Gray efsanesin. Evet, bir basın toplantısı gibi bir şey var diye. Ve Chelsea. Ve Chelsea ile oynuyoruz dostlar. İnanılmaz önemli bir maç. Gördüğünüz üzere bir dahaki bölümde Chelsea ile başlıyoruz. Neden önemli maç diye soracak olursanız arkadaşlar, biz birinciyiz arkadaşlar şu an İngiltere Ligi'nde. 36 puanımız var. Chelsea hemen arkamızda. 3 puan farklı hemen arkamızda. Onların da 33 puanı var. 3. ve 4. sırada, 3. sırada Manchester City ve 4. sırada Arsenal'in ikisinin de puanı aynı 32 puanla. 5. sırada da Liverpool'la ve 6. sırada olan Manchester United'ın puanı aynı arkadaşlar. Onlar da 27 puandalar. Bir dahaki bölüm efsane bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Chelsea maçı kesinlikle beklediğimiz bir maç. Kesinlikle kazanmamız gereken bir maç arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim o zaman arkadaşlar. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abagandus'tan ayrılmayın dostlar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir dahaki bölüm Chelsea maçı var.